İnsan kendini kandırmalı. Kandırmazsa çelişkileriyle nasıl yaşayacak? Mesela ben E A ile kanlı bıçaklı olduğumu iddia edip her hafta sonu F C yirmi dört oynuyorum. Oyunlarından, politikalarından, en çok da elimizden aldığı ihtimallerden dolayı Electronic Arts'tan, bir de Arts koymuş adına, her seferinde söyledikçe sinirleniyorum. Kısaltmasını kullanacağım. E A'den nefret ediyorum. Madem nefret ediyorsun neden her sene FIFA oynuyorsun sorusunu kıvraklıkla yöneltebilirsiniz. Dedim ya, İnsan kendini kandırmalı. Beğeni hype yapın, açıklıyorum. Öncelikle bu kanala gönül vermeden önceki iki üç yıllık dönemde oyunlar benim için yalnızca kulaklıkta bir şeyler dinlerken oyalanma aracıydı. Dinleyecek çok şey vardı, oturup dinlemekse zor geliyordu. E başka bir iş yaparken de odağımı kaybediyordum. Oyunlar şekerli noktaydı. Bir şeyler dinlemek için oyunlar uygun aralıktı. Ne sıkılıp yarıda bırakacak kadar pasif ne de odağıma topyekün sahip olacak kadar aktif bir uğraştı. Ayrıca bir şeyler dinlerken oyun oynamanın şöyle bir güzelliği de vardı. Logi metodu kullanırcasına oyun sekanslarını dinlediğim şeylerle eşleştirebiliyordum. Örneğin diye başlayıp Formula bir pistlerinden örnek verecektim ama hepsinin adını unuttuğumu fark ettim. Serhan Acar yoksa ben de yokum protestosu F birden beni tamamen uzaklaştırmış. Bir de Hamilton'ın sekizinci şampiyonluğu Ferrari ile kazanıp Schumacher'i istatistiksel olarak geçmesi ihtimaline kalbim dayanmıyor. O yüzden F bir yok gibi davranıyorum. Örneğin Rockport City sokaklarında Nitro'yu köklerken bir yandan da tarım devrimini keşfetmek ilginç bağlantılar kurmamı sağlıyordu. Bunun en uç örneği Yahşi köfte kızan diye çevirebileceğimiz Super Meat Boy ile Suç ve Ceza'yı birleştirmemdi. Üstelik Umut Tabak'ın sesinden.
Dublaj olmasaydı mutsuz olurdum, tiyatro olmasaydı daha da mutsuz olurdum.
İşte futbol oyunlarına da hala bir şeyler dinlerken oyalanmak için oynuyorum. Fakat durum hep böyle değil. Çünkü futbol oyunlarının ayrı bir yeri vardı. O kadar da nostaljik olmasa da kimsenin hatırlamamasından korktuğum N T V Spor saha paneliyle başlayacağım. Orada gördüğüm istatistiklere FIFA oynayarak etki edebiliyordum. Kendi puan tablom, kendi gol krallığım, kendi fikstürüm oluyordu. FIFA'da tuttuğun takımı yönetmek bir yana, o takımla çocukluğum boyunca kurduğun hayalleri hala çocukken gerçekleştirebilmek nefisti. Sokakta top oynayan her çocuk gibi benim de rüyalarımı süsleyen formaya erişebiliyordum. Teknik direktör ya da futbolcu olup başarılar kazanıyordum. O zamanlar FIFA'yı bu yüzden oynuyordum ama halen oynamamın asıl sebebi bunlar da değil. Teknik direktör olarak başarılar kazanmak, o futbol operasyonunun içinde bir etken olmak gibi amaçları pekala F M ile de tatmin edebilirdim FIFA yerine. Hatta süreç daha ayrıntılı ve ödül daha memnuniyetli olabilirdi. Ama Football Manager'a geçmememin hep FIFA'ya, o nefret ettiğim E A'in oyununa sadakatimin bir sebebi vardı. Konfor alanımda kalmak. O sözde eleştirdiğimiz hep aynı oyun, Aynı mekanikler, aynı duş başlığı, aynı duşakabin durumu beni FIFA'ya bağlıyordu. Yeni oyuna geçtiğimde aynı rahatlığa sahiptim. Yeni şeyler öğrenmem gerekmiyordu. Kontrol şeması aynı, bölüm tasarımı yüz elli yıldır aynı, hikayeyi takip etmen gerekmiyor. Mis! Yani gerçek neden öğrenme tembelliğim, rahatsızlık korkum. Tabii ki işler böyle ilerlemeyecek. İnsan kendini kandırmalı, evet. Sonra kendini kandırdığını fark edip değişmek için çabalamalı. Gerçi melimalıları atalım. Sase iyi olurlarla değiştirelim en tabela kaldırmalısından. Ortega göndermesinden sonra önemli soruya gelelim. Bundan gayri ne olacak? F C serisi için kendime üç hedef koydum. bir. Beceri hareketlerinde ustalaşmak. iki. Gücü doksana varan altyapı oyuncuları yetiştirmek. üç. Son zorlukta Şampiyonlar Ligi kazanmak. Bu hedefler yetenek, bilgi ve performans gerektiriyor. Konfor alanından çıkmak için ideal kriterler. Önemli bir diğer soru da sizin kendinizi kandırarak oynadığınız oyunlar var mı? Sevmediğiniz, eleştirdiğiniz ama oynamadan da edemediğiniz oyunlar. Bildirimlerin tümünü açarak abone olduktan sonra yoruma yazın.
Ben İskender'i dümdüz ederim, dümdüz.